Acil Durum Hastanesi bahçesine yapılan çocuk parkına Şampiyon Meleklerin anılarını yaşatmak için Şampiyon Melekler Çocuk Parkı ismi verildi. Acil Durum Hastanesi Başhekimi Doktor Erol Uçaner, Sağlık Bakanlığı Müsteşarı Doçent Doktor Deren Oygar, Lefkoşa Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi Başhekimi Doktor Adil Özyılkan ve Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği Başkanı Ruşen Karakaya, park bahçesinde basına açıklama yaptı. Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği Başkanı Ruşen Karakaya konuşmasında altı Şubat depreminde kaybettiğimiz canlarımızın adının yaşatılması için Acil Durum Hastanesi bahçesine yapılan çocuk parkına Şampiyon Melekler Çocuk Parkı ismi verildiğini söyledi.
altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde kaybettiğimiz canlarımız bizim her şeyimizdi. Bugün burada çocuk hastanesinde olmamızın nedeni şampiyon meleklerimizin adlarının yaşatılması için yapılan parkın açılışı için. Bu parkın yapımında proje aşamasından gerçekleştirme aşamasına gelinmesinde yardımcı olan, destek olan, vesile olan herkese Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği adına, tüm aileler adına bizler teşekkür ederiz. Şampiyonlarımızın adı bir ömür boyu yaşayacaktır, yaşatılacaktır. Onların azmi, pes etmemesi tüm çocuklara, buraya gelen herkese örnek olacaktır. Ve şampiyonlarımız hiçbir zaman ölmeyecektir. Sonuna kadar bizimledirler, yaşayacaktırlar.
Acil Durum Hastanesi Başhekimi Doktor Erol Uçaner de konuşmasında kelimelerin yetersiz kaldığı anlardan birini yaşadıklarını ifade etti.
Ee, biz de bizim buradaki amacımız İSİAS'ın ortak davamız olduğunun üzerinde durmak. Ee, hayatını kaybeden meleklerimizin isminin tüm adada var olan başka noktalarda olduğu gibi burada da yaşatılması için küçük bir katkı koymaktı. Bunu da sadece e, küçük bir park alanında bu isimlerin yaşatılmasıyla, Şampiyon Melekler isminin yaşatılmasıyla Sağlık Bakanlığı bünyesinde Acil Durum Hastanesi içerisinde yaşatmak bizim için de sadece bu çorbaya küçük bir tuz katkısı olarak kayıtlara geçmesi bizim için yeterli olacaktır.
Sağlık Bakanlığı Müsteşarı Doçent Doktor Deren Oygar da konuşmasında çocukların hatıralarını yaşatmanın görevleri olduğunu söyledi.
Ailelerle ve dernekle birlikte kendim adıma, bakanlığım adına söz veriyorum. Ömrüm boyunca bunun için mücadele vereceğim. Gerek adalet savaşlarında yapabileceğim bir şey varsa yapacağım. Bütün halkımıza bu çocukların hatırasını yaşatmak için sadece ömrümüz boyunca değil, bizim de bir ömrümüz var. Ömrümüzden de biz öldükten sonra da kalıcı olacak şeyler yapmak için e, hepimiz birlik olmalıyız. Ben e, bu Düşünceyi burada çocuk hastanesi olması için, çocuk hastanesi olduğundan dolayı burası da çok anlamlıdır bu düşünce. Ee, bu düşünceyi ortaya çıkaran e, e, ve bu işin olması için çalışan, emek koyan, katkı koyan herkese sonsuz teşekkür ederim.
Lefkoşa Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi Başhekimi Doktor Adil Özyılkansa konuşmasında depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşların ve çocukların anısını yaşatmanın önemine dikkati çekti.
Anılarını yaşatmak, onların adına layık bir şekilde mücadele etmek için hepimizin, tüm Kıbrıslı olarak herkesin bu konuda gerektiğinde gerektiği adım atacağının canı gönülden inanıyorum.